beşinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem örnek birinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her soruya da bölümün karşısında puan değeri var. Durdur kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım sevgili öğrencilerim. Dilerseniz ilköğretim video nokta com, ders tekrar nokta com'dan da diğer ders videolarımı takip edebilir, izleyebilirsiniz. Şimdi bir metnimiz var. Bu metne göre dört puan vermiş. Yukarıdaki metnin hikaye unsurlarını yazarız. Tabii bu metinle ilgili sorular da gelecek. Öncelikle bu metni iyi okumamız gerekiyor. Başlığı çam ağacı, havalar soğumuştu. Göçmen kuşlar sıcak ülkelere gitmişlerdi. Yalnız kanadı kırılmış bir kırlangıç uçup gidememişti. Titriyor, barınacak bir yer arıyordu. Ormandaki ağaçlara gitti. Ne olur dallarınız arasında bana bir yer verin dedi meşe ağacı. Sen benim palamutlarımı yersin, seni barındıramam dedi çınar ağacı. Ben de seni barındıramam dedi. Öteki ağaçlar da kırlangıcı barındırmak istemediler. Zavallı kırlangıç barınacak yer bulamıyordu. Yalnız çam ağacı kırlangıcı acıdı. Gel benim dallarımda barın dedi. Kırlangıç çam ağacının dallarına yerleşti. Kış yaklaştı, sert rüzgarlar esti. Bütün ağaçların dalları döküldü. Kış rüzgara seslendi. Sakın çam ağacının dallarına dokunma, onun dallarında yaralı kırlangıç barınıyor. İşte o zamandan beri çam ağacı dört mevsim yeşil kalır ve yaprakları hiç dökülmez. Yapmış olduğu yardımın karşılığını alıyor diyebiliriz. Yere bakalım sevgili öğrencilerim. Çocuklar, burası ormandaki bir ağaç üzerinde gerçekleşiyor. O zaman yer için orman ifadesini kullanabilirim. Zaman diyor, bakın havalar soğumuştu diyor. Artı bakın burada kış yaklaştı diyor. Demek ki buranın zamanı kış mevsiminde e, geçmiş. Kahramanlar için ana kahramanımız burada kırlangıç diyebiliriz. Kırlangıcı yazdık. Bakın orada meşe ağacı, çınar ağacı ve çam ağacının kırlangıçla olan diyalogları varsa o zaman buraya sığdıramıyorum ama kırlangıcı yazabilirsin buraya. Meşe ağacı, çınar ağacı ve çam ağacı diyebilirsin. Olay ise kırlangıcın e, havalar soğuyunca sıcak ülkelere gidemediğinden dolayı ormandaki ağaçlardan e, barınma isteğinin bulunması diyebilirsin. Yaptığın her doğru için bir puan hesaplayabilirsin sevgili öğrenci. Sevgili öğrenciler, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıflara ait matematik özel derslerimiz e, grup olarak devam ediyor. Haftanın iki günü saat yediden, akşam yediden sonra bu derslere katılabilirsiniz. Derslerimiz ücretlidir. Daha ayrıntılı bilgiyi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan edinebilirsiniz. Daha alt gruplar için, mesela bir, iki, üç ve dördüncü sınıflar için Ya da daha üst gruplar için, lise seviyesindeki öğrencilerimiz için de birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Metne göre dört tane sorumuz vardı. İkincisi, kırlangıç niçin sıcak ülkelere gidememiştir? Yalnız diyor, kanadı kırılmış bir kırlangıç uçup gidememişti. Kanadı kırıldığından dolayı sıcak ülkelere gidememiştir. Bu metne göre üçüncü sorumuz, meşe ağacı kırlangıcı niçin kabul etmemiştir? Bakın ne diyor? Ee, kırlangıç diyor ki, ne olur dallarınız arasında bana bir yer verin dedi. Meşe ağacı iki nokta üst üste, işte burayı yazmamız gerekiyor bizim. Sen benim palamutlarımı yersin, seni barındıramam diyormuş. Meşe ağacı palamutlarını yiyeceğini düşündüğü için kırlangıcı kabul etmemiştir dersen üç puan daha hesaplama yapabilirsin. dört numaralı sorumuz, çam ağacının dört mevsim yeşil kalmasının sebebi nedir? Sakın kış rüzgara sesleniyor. Sakın çam ağacının dallarına dokunma. Onun dallarını yaralı kırlangıç barınıyor. İşte o zamandan beri çam ağacı dört mevsim yeşil kalır, yaprakları da hiç dökülmez. Ee, çam ağacının dört mevsim yeşil kalmasının sebebi yaralı kırlangıcı dallarında barınmasıdır. Yani dallarında yuva yapmasına müsaade vermesidir, izin vermesidir tarzında yazacağım bir cümle sana üç puan daha kazandıracaktır. beş numaralı sorumuzda eş ve zıt anlam etkinliğimiz var. Aşağıdaki kelimelerin eş ve zıt anlamlarını karşılarına yazınız diyor. on puan değerine baktığımız zaman on tane kelime yaptığın her doğru cevap için bir puan hesaplamada yapabilirsin. Öncelikle kelimelerin zıt anlamlısına bakalım. Yaşlı kelimesinin zıt anlamlısı genç demektir. Doğru kelimesinin zıt anlamlısı yanlış demektir. İleri kelimesinin zıt anlamlısı geri demektir. Çalışkan kelimesinin zıt anlamlısı tembel demektir. Onu da yazdık. Savaş kelimesinin zıt anlamlısı ise barış demektir. Sıra geldi eş anlamlı kelimeleri bulmaya. Sözcük kelimesinin eş anlamı, eş anlam aynı, e, yazılışları farklı, aynı anlama gelen sözcüklerdir. Sözcük ve kelime kelimeleri e, eş anlamlı kelimelerdir. Hediye kelimesinin eş anlamlısı armağan demektir sevgili öğrencim. Buraya da armağan yazdım. E, yoksul kelimesinin eş anlamlısı fakir demektir, yazdık. Beyaz kelimesinin eş anlamlısı ak demektir. Buraya da ak kelimesini yazdım. Ve yıl kelimesinin eş anlamlısı sene demektir. altı numaralı sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde yer alan sesteş sözcüklerin altını çiziniz. Sesteş, eş sesli sözcükler. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimeler. Bak, birlikte bakmaya çalışalım.
Çiftçi tohumları tarlaya saçtı. Saçmak sevgili öğrencim. Saçtı, dağıttı anlamında kullanılmış. Bir de e, kafanın üzerinde bulunan saç vardır değil mi? İki tane farklı anlamı var. Aylık kazancım bin lira. Bin kelimesi burada sayı olarak kullanılmış. Bir de oturmak anlamında, işte ata bindim, atın üzerine geçtim ya da oturdum tarzında kullanılan bin kelimesi vardır. Bahçede iki at otluyor. Buradaki at kelimesine de baktığım zaman bir atmak, fırlatmak anlamında kullanılan at vardır. Bir de binek hayvanı olan at vardır. Annem çok güzel çay demler derken çocuklar derenin küçüğüne çay diyebilirsin. Bir ırmağın işte akan bir su gibi düşün bunu. Bir de işte sabah kahvaltıda çayını işte şeker atarsın, o çayı karıştırırsın. Burada illa anlamını e, tam söylemene gerek yok. Örnek bile versen sana hatırlatacak, e, senin için yeterli olabilir. Akşam şiddetli bir dolu yağdı diyor. Dolu kelimesi bir yağış türüdür. Dolu, bir de boşun tersi olan dolu var. İşte bardağın dolu olması ya da e, otobüsün dolu olması gibi düşünebilirsin. Bahçeye çok güzel bir çam ağacı diktik. Çocuklar diktik, toprağa gömdük anlamında kullanılan, toprağa dikme olarak kullanılan dik var. Bir de bir şeyin yukarıdan aşağı doğru dik olmasıdır. Bir de o anlamda kullanılan dik var. Hepsinin altını çizdik. Bu şekilde yaptıysan altı puan, yaptığın her doğru içinde bir puan hesaplama yapabilirsin. yedi numaralı sorumuz on puan değerinde öznel ve nesnel ifadelerle ilgili. Aşağıdaki cümlelerden öznel olanların başına Ö, nesnel olanların sonuna ise N harfi yazınız. Kişinin duygu, düşünce, beğeni ve yorumuna açık olduğu cümlelerde öznel bir ifade vardır. Herkes tarafından kabul edilen, duyguya, düşünceye, beğeniye yer verilmeyen cümlelerde ise nesnel ifade vardır diyebilirim. En güzel renk mavidir. Bu sana göre öyledir. Senin düşüncendir bu. Ya da senin beğenindir diyebilirim. Bu öznel bir ifadedir sevgili öğrenci. Bir diğerine bakıyorum. Türkiye, ba-, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. İşte bana göre Ankara değildir, Niğde'dir. Bana göre işte Samsun'dur diyemezsin. Herkes tarafından kabul edilebilen nesnel bir ifadedir. Dikdörtgen masalar yuvarlak masalara göre daha güzeldir. Zaten içerisinde güzel kelimesinin olduğu bir cümle kesinlikle öznel bir ifadedir çocuklar. Beğenisinden bahsediyor bize çünkü. Buraya da Ö harfini yazdım. Bir diğerine bakıyorum. Öğretmenimiz İstiklal Marşı'nı çok güzel okuyor. Yine güzel kelimesi geçti burada. Yani kişinin kendi düşüncesi. Belki ben o İstiklal Marşı'nı e, dinlediğimde güzel bulmayacağım. Kendi beğenisine yer verilmiş. O zaman öznel bir ifade olur. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında dünyaya geldi. Hani bu bana göre bin sekiz yüz doksan yılında geldi diyemezsin. Dolayısıyla herkes tarafından kabul edilen nesnel bir ifadedir. Sabahları süt içmek çok güzel. Yine burada da bir öznel ifademiz var. Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Bana göre Erciyes'tir, Hasan Dağı'dır gibi ifadelerde bulunamam. Bu herkes tarafından kabul edilebilen nesnel bir ifade olur.
Her on Kasım sabahı içimi bir hüzün kaplar. Cümlede zaten kişinin kendi yorumunu, düşüncesini görebiliyorsun sevgili öğrencim. Dolayısıyla öznel bir ifadedir. İstiklal Marşımızı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. İşte bana göre Zeki Üngör yazmıştır. Bana göre Mustafa Kemal Atatürk yazmıştır diyemezsin. Bu herkes tarafından kabul edilen nesnel bir ifadedir. Meclisimiz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide coşkulu bir törenle açıldı. Şimdi meclisimiz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldı deseydi tamam, ama coşkulu dediği için kişinin kendi yorumu, yorumunu burada görmekteyiz. Dolayısıyla öznel bir ifade diyebiliriz. sekiz numaralı sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki altı çizili sözcükleri mecaz, terim ve gerçek anlam yönünden inceleyiniz ve kenarına yazınız. on puan değerinde yaptığın her doğru bir puan olarak da hesaplayabilirsin sevgili öğrencim. Bakalım. Sözlükteki ilk anlamına gerçek anlam diyoruz. Başka bir anlam çıkartabiliyorsan mecaz anlam bir daldan bahsediyorsa tıptır, matematik, edebiyat, astronomi vesaire bununla ilgili bir şeyden bahsediyorsa da terim anlamlı diyebilirim. Yol kenarındaki karlar eridi. Yani erimenin gerçek anlamı katının sıvı hale geçmesi. Burada da ondan bahsediyor zaten. O zaman e, gerçek anlam yazalım buraya. Gerçek. İlk harfleriyle de yazabilirim sevgili öğrencim. Hücre canlıların en küçük yapı taşıdır. Hücre kelimesi işte fen bilgisinde kullanılan terim anlamlı bir sözcük. Buraya da hemen terimi yazdık. Merdivenlerden inerken ayağını burktu. Çocuklar yürümeye yarayan organlarımızdan bahsediyor burada. Ee, gerçek o zaman. Buraya da hemen gerçek anlam yazdık. Bu haberi duyunca tepesi attı. Tepesi nereye atıyor? Yukarı doğru mu çıkıyor? Sinirlendi demek istiyor bana. Başka bir anlam çıkartıyorum. Dolayısıyla burada mecazi bir anlatım var. Mecaz anlam. Hakem offside diyerek golü iptal etti. Offside kelimesi işte e, sporlarda kullanılan ya da e, futbolda kullanılan terim anlamlı bir kelimedir sevgili öğrencim. Buraya da terim kelimesini yazdım. Öğretmenim bana çok sıcak davranıyor. Senin yanına ateşle mi geliyor? Hayır, samimilikten bahsediyor burada. E, dolayısıyla mecazi bir anlatım var sevgili öğrencim. Aldığım cevizler çok sert çıktı. Altını çizmemiş ama burada olsa olsa buradaki sert kelimesidir. Sert, yumuşağın tersi olan sertten bahsediyor. Sözlükteki ilk anlam gerçek anlamdır sevgili öğrencim. Bu iş olmayınca hepimiz sinirden patladık. Bomba patlar, ne bileyim poşet patlayabilir, yırtılabilir anından, gümleyebilir ama sinirden patladık. Deliye döndük anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla başka bir anlam olduğu zaman mecazi anlam dememiz gerekiyor. Buraya da Mecaz yazdım. Bir diğerine bakıyorum hemen. Müzik dersinde notaları öğrendik. Müzikte kullanılan bir terimdir. Terim anlamlı bir sözcük. Terim kelimesini de buraya yazdım. E, ablam ince düşünceli biridir. Yine altını çizmemiş ama olsa olsa ince kelimesidir sevgili öğrencim. Yani kalının tersi mi? Düşünce bir kere soyut. Onu sen somut bir şeyle nasıl ifade edebilirsin ki? İnce düşünceli, nazik, işte karşı tarafı incitecek herhangi bir harekette bulunmayan e, demek istiyor. Farklı bir anlam olduğu için mecazi bir anlatım var. Burada mecaz kelimesini yazmamız gerekiyor. Yaptığınız her doğru için de bir puan hesaplama yapabilirsiniz. dokuz numaralı sorumuz beş puan değerinde, verilen cümlelerdeki uygun yerlere nokta veya virgül getiriniz diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrencim. En sevdiğim çizgi film virgül dokuz otuzda başlıyor. Profesör doktor, doktoru kısaltmışsın. Burada bir nokta koy lütfen. Aziz Sancar Nobel Kimya Ödülünü Anıtkabir'e armağan etti, tamamlanmış bir cümle. Buraya da lütfen noktanı koy. Hayır, virgül, dilimizi yanlış kullanmanı kabul edemem. Bravo sana. Pazardan domates, virgül, patates ve patlıcan aldım. Eş görevli sözcükleri ayırırken de yine virgül kullanmamız gerekiyor. on numaralı sorumuz beş puan değerinde, aşağıdaki deyimleri verilen anlamlar ile eşleştiriniz diyor. Bakalım hemen. Abayı yakmak, açık kapı bırakmak, adı çıkmak, ağzı kulaklarına varmak ve ağırdan almak. Mutlu olmak, ağzı kulaklarına varmak. Ağzın kulaklarına nasıl varır biliyor musun? Gülümsediğin zaman aynada takip et. E, oradaki dudaklarının köşesi kulaklarına daha çok varır. Yani oraya doğru uzamaya başlar. Sebebi ne? Gülüyorsun. E, gülünce de insan mutlu olur. Oradan düşünebilirsin. D harfini yazdım. Peki. Yavaş davranmak, ağırdan almak. E harfini de böyle yazdım. Kötü şöhret kazanmak. Senin bir kere adın çıkmış derler ya. İşte kötü şöhret kazanmışsın. C harfini de böyle yazdım. Sana abayı yaktım diyor mesela. Aşık olmak anlamında kullanılan bir deyimdir. A seçeneğinde A'yı da buraya yazdım. Lütfen bu söylediğimi kestirip atma. Yani bana bir açık kapı bırakmaktan bahsediyor. Buraya da B harfini yazdım. on bir numaralı sorumuz, aşağıdaki verilen bilgiler doğruysa cümlelerin başına D harfi, bilgiler yanlışsa Y yazarak cevaplayınız, beş puan değerinde. Üçüncü kişili anlatımda yaptım veya yaptık gibi ifadeler kullanılır. Çocuklar yanlış bilgi var. Yaptım. Yapan kim? Ben yapıyorum. Yani birinci kişili anlatımda kullanılan ifade. Mesela ben işte e, burada okulu yaptım. E, ben yapıyorum ki anlatıyorum sevgili öğrencim. Öyle düşünelim.
Üçüncü kişiyle anlatımda yapmıştı, yapmışlardı gibi ifadeleri kullanması gerekiyor. Yanlış tabii ki Y harfini ekledik. Doğum veya ölüm tarihi tam olarak bilinmediğinde tarihlerin sonuna soru işareti kullanılır. İşte Karacaoğlan bin dört yüz işte atıyorum yetmiş sekiz yılında doğmuş, sağ tarafına soru işareti koymuş. Niye? Çünkü onun e, ölümünü tam olarak bilmiyor. Kesinlikle e, doğru bir bilgidir. D harfini yazdık. Ana fikir cümle halinde olur ve sonuna nokta e, konulabilir. Doğru bir bilgidir. Saat ve tarihleri ayırmak için iki nokta kullanılır. Hayır sevgili öğrencim. Saat ve tarihler. Mesela e, dijitalleri sormuyorum orada. Mesela ne yazacaksın? on elli bir yazacaksın. on elli bir. Bu şekilde dakika ve saati birbirinden ayırmak için iki nokta değil e, nokta kullanılması gerekiyor. Yanlış bilgidir. Hikaye dört bölümden oluşur diyor. Yanlış bilgidir sevgili öğrencim. Çünkü giriş, gelişme ve sonuç bölümleri var. üç bölüm diyeceğine burada dört bölüm demişse yanlış bir bilgi vermiş olur. Bir parçamız var burada. on iki ve on üç numaralı sorumuzu buna göre yanıtlamamızı istiyor bizden. Hemen öncelikle sağlam bir şekilde parçamızı okuyalım. Pazara gitmeyi çok severdim. Pazar çantamı doldurmadan önce başlarım kalabalığın arasında dolaşmaya. Bir süre öylece pazarlık edenlere bakarım. Mesela burada birinci kişi anlatımı var. Üzüm kaça? Aman iyisinden koy. Yumurtalar taze mi? Diye peş peşe soru soranları seyretmesi öyle eğlenceli olur ki. Alışveriş yapmadan önce yazar ne yaparmış? Pazar çantamı doldurmadan önce, yani alışveriş yapmadan önce başlarım kalabalığın arasında dolaşmaya. Kalabalığın arasında dolaşırmış. Doğru cevabım A seçeneği. Çocuklar bu arada test soruları da üçer puan değerinde, dikkatli olalım lütfen. Ee, diyor ki yukarıdaki parçaya göre eğlenceli olan nedir? Pazarlık edenlere bakıyor ya, işte üzüm kaça, aman iyisinden koy, yumurtalar taze mi diye bu sorular soruyorlar işte pazarlık edenler. Buna eğlenceli geliyor. Alışveriş yapmak, kalabalık arasında dolaşmak, kuşları seyretmek, soru soranları seyretmek. Peş peşe soru soranları seyretmesi öyle eğlenceli olur ki soru soranları seyretmeyi adam eğlenceli buluyormuş. Doğru cevabım D seçeneği. on dört numaralı sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde düşünceyle davranışın birbirinden farklı olduğu anlatılmak istenmiştir? Kavgayı sevmediği için sorunları konuşarak çözerdi. Hep barıştan söz ediyor ama dünyanın pek çok yerinde savaş var. Yöneticinin konuşmasından sonra gergin hava yumuşadı. O iyi bir insandır. Onu tanıyanlar bunu bilir. B seçeneği tabii ki hep barıştan söz ediyor. Yani düşüncemiz bu ama davranışa baktığımız zaman dünyanın her tarafında savaş var diyor. Demek ki düşünce farklı, davranış farklı. Cevabım B seçeneğidir. on beş numaralı sorumuz, cümlelerindeki altı çizili kelimeler arasında hangi ilişki vardır diyor. Bu fıkraya çok güldük, kahkaha atmak, sırıtmaktan bahsediyor. Bahçede gül dikmişti. Burada da e, bitki olan gülden bahsediyor. Yazılışlar aynı ama anlamları farklı. Biz bunlara sesteş yani eş sesli sözcükler diyoruz. Cevabım C seçeneğidir.
on altı numaralı sorumuz, göçmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde çökmek anlamında kullanılmıştır? Bakalım hemen. Göçmenin yerine çökmeyi getir bakalım oluyor mu? Mesela B seçeneği, kuşlar çoktan sıcak ülkelere çökmüştü. Yok. Bizim oba yaz gelince yaylaya çöker. Yok. Bu dünyada gelen elbette çöker. Yok. Olmuyor burada. Kara kışta köydeki evin tavanı göçmüştü. Tavanı çökmüştü. Göçmek aşağı doğru inmesi anlamında kullanılmış. Yani çökmek anlamında kullanılıyor. Doğru cevap A seçeneğidir. on yedi numaradayız. Aşağıdaki tümce yani cümlelerin hangisinde abartılı bir ifade vardır diyor. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Doğru bir ifadeden bahsediyor. Burada yağmurda çok ıslanabilir, abartı yok. Bahçeden üç sepet elma toplayabilir, daha da fazla toplayabilir. Yemekler o kadar güzeldi ki parmaklarını yedi. Burada bir abartı yok mu? Yani yemeğin beğenilmesini abartarak gösteriyor. Dünyalar kadar e, ödevim var. Ağladığım zaman sular seller akıyor. Bunların hepsine de abartı ifadeleri var. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir diğer sorumuz, arkadaşımın durup dururken öyle davranmasına bir anlam veremedim. Yani birden birden demeyelim de e, seçeneklere göre doğru bir soru bu arada, onu da söyleyeyim. Arkadaşım durup dururken hiçbir nedeni yokken olması gerekiyor. Bak ansızın demiş burada mesela, birden bire demiş. C seçeneği direkt ele zaten de ansızın geleceğini hiç düşünmemiştim. Ya da düşündüklerini söylemek için birdenbire ayağa kalktı. Aniden demek istiyor. Ama durup dururken burada farklı. Yani öyle davranıyor ama nedenini bilmiyorum demek istiyor sevgili öğrencim. Hiçbir neden yokken e, toplantıyı terk etti. Durup dururken toplantıyı terk etti. Doğru cevabım B seçeneğidir. Orada durup dururken zaman olarak düşünmeyelim e, sevgili öğrencim. Yoksa zaman olarak düşünürsen A seçeneği de olur, ansızın birdenbire de olur. Dikkatli olmak gerekiyor. Bir diğer sorumuz, bu dizelerdeki söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir? Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Çocuklar gibi şendik, çocuklara benzetmiş. Burada benzetme sanatı var. B ve C seçeneklerini eledim. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yedik. Biraz da abartı da var sevgili öğrencim. Benzetme ve abartma, cevabım D seçeneği. yirmi numaralı sorumuz, test sorularının üçer puan değerinde olduğunu söylemiştik. Bu parçada vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? İnsan eğitiminde okulla birlikte çevre ve aile önemli bir yer tutar. Çevresinden edindiği bilgilerle okulda aldığı eğitim birbiriyle eşleşirse kişinin eğitimi daha da sağlam olacaktır. Bu nedenle aileler ile eğitim kurumları sürekli işbirliği yapmalıdır. Bu işbirliği kişinin eğitimini daha kısa sürede tamamlamasını sağlayacaktır.
Bir insanın eğitimde en önemli unsur ailedir. Kişilerin okulda edindiği bilgiler onun işine yaramaz. Ele bunu. Her insan iyi bir okulda eğitim görmek ister. Bunu ele. Okul ve ailenin işbirliği yapması insanın iyi bir eğitim almasını sağlar. Zaten ondan bahsediyor sevgili öğrencim. Çevresinden edindiği bilgilerle, yani ilk çevrenindir aile. Okulda aldığı eğitim birleşirse, yani bunlarla ilgili işbirliği yaparsa çocuğun ömür boyu iyi bir eğitim almasını sağlayacaktır diyor. Cevabım D seçeneğidir. yirmi bir numaralı sorumuz bir kompozisyon yazma. Çocuklar tabi burada konuyu size bıraktım. Çünkü herkes kendi yorumuyla, kendi düşündükleriyle yazmak ister ama bir şeylerden bahsetmek istiyorum tabii ki. Aşağıda yarım bırakılan öykü kompozisyon kuralları dahilinde tamamlayınız. Başlık bir puan, içerik üç puan, yazım ve noktalama üç puan, türe uygunluk iki puan. Yani kompozisyon gibi yazacaksın, iki puan alırsın. Yazım ve noktalamalar dikkat edersen üç puan. İçeriğin, konun güzel olursa üç puan alırsın. Başlık yazmayı da unutmayacaksın. Köylünün birinde güzel bir atı vardı. Bakın işte giriş yapmış burada, paragraf başı yapmış. Görüyor musun? Onlara dikkat edelim. Güzel bir yazı, işte e, virgüller konulmuş, noktalama işaretlerine uymuş buraya gelene kadar. Bunun devamında seni getirmeyi istiyor. Sen burada ne yapacaksın? İşte atı satışa çıkarılmıştı. Bu düşünceden devam etmek istiyorsan yandan devam edebilirsin. Düşünceyi değiştireceksen alttan paragraf başı yapman gerekiyor. Kompozisyon yazarken üstten, sağdan, soldan, aşağıdan e, uygun boşluklarda bırakman gerekiyor. Bak başlık için bir puan diyor. Başlığı yazmayı unutma. Başlığının da oradaki konuyla uyum içerisinde olması gerekiyor. Gerisini tabii yazına da e, dikkat et. Türkçe öğretmenlerimiz yazıya özellikle kompozisyonda çok dikkat ediyorlar. E, altına bir defter kitap alarak da e, oradaki yazının daha da güzel olmasını sağlayabilirsin. Toplamda üç, altı, yedi, dokuz puanlık bir soru. Bunu da düzgün yaparsan o dokuz puanı da hesaplama yapabilirsin sevgili öğrencim. Yazılımız burada sona erdi. Yazılı sonunda bir puan aldın. O puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim. Hoşça kalın.